Birisinin sıraya girmemek için yaptığı en inanılmaz şey neydi? Babamla birlikte uçağa binecektik ve neredeyse bir saattir güvenlikten geçmek için sırada bekliyorduk. Babam iyice sinirlenmişti ve sürekli "Bu kadar bekleyeceğimize yürüyerek gitsek daha iyiydi." diye söyleniyordu. Tam önümüzde iki kişi kalmıştı ki elinde bebekle bir adam geldi ve "Öne geçebilir miyim? Yanımda bebeğim var." dedi. Bir yanım onu anladı. Çünkü bir bebekle seyahat etmek gerçekten mayın tarlasında yürümek gibiydi. Ama babam adama döndü ve "Bebeğinin olması seni özel biri yapmaz.
Yani
Herkes gibi sıraya gir." dedi. Adam gülüp "Bugün biraz sinirlisiniz galiba." dedi. Babam da hemen cevap verdi ve "Bir dahakine 10 dakika kazanacağım diye acil durum numarası yapma." dedi. Sonra birden adam sinirlendi ve bebeği babama doğru fırlattı. Herkes o anda şok oldu. Bir kadın öyle bir bağırdı ki kulaklarım patlayacak sandım. Babam refleksle bebeği havada tuttu ama baktık ki bebek gerçek değil, oyuncak bir bebekmiş.
vay anasını.
Adam sırf sırada beklememek için yanında plastik bir bebek getirmiş. Durum anlaşılıp herkes tepki gösterince adam panikledi ve koşmaya başladı.
Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi.
Güvenlik görevlisi ise adamı yakaladı. Babam hala oyuncak bebeği tutuyordu.
Yazık.
Başını sağa sola salladı ve "Hayatımda gördüğüm en çirkin bebek bu." dedi. Sonra onu orada bırakıp gitti. O adam ise güvenlik sorgusu yüzünden uçağı kaçırdı.
Yani bence yazık. Çok yazık yani. Böyle şeyler yapılmaması lazım.